Vaktiyle ocağın başında, hanenin kalbinde öyle bir mukaddes hatun yaşardı ki adı Zarife. Elleri yalnızca un yoğurmaz, yün eğirmez, iğne tutmazdı. O nazenin eller her işinde manevi bir irfanı, bir hikmet-i ilahiyeyi saklardı. Zarife Hatun, kışın şiddetli soğuğuna siper olacak yorganı dikerken yahut ev halkının esvabı için yün eğirirken işini asla basit bir amel-i adi saymazdı. Her ilmek, her dikiş bir evrad idi. Her saniyesinde Allah'a hamd-ü sena ederdi. İğnesini her batırışında kalbinden şöyle bir niyeti halisa geçerdi. Ya Rabbi, bu yorgana öyle bir feyz-ü beraket ver ki, içinde uyuyanlar afiyeti tamme bulsun. Yününü her büküşünde dudaklarında bir lisan-ı münacat belirirdi. Evimin rızkı helal-ü tayyip ve vafir olsun. Çocuklarım istikameti diniye üzere edep ve faziletle büyüsün. Ona göre ev işi, azametli bir sabırla işlenen, deruni bir şükürle bezenen bir sanat-ı aliyeydi. Zira bilirdi ki nefsin sükûn bulduğu, kalbin ferahlık bulduğu yer, hanımların kendi destleriyle mamur ettiği o huzurbaş ve mukaddes yuvaydı. İşte bu yüzden Zarife Hatun'un elleri yün eğirirken, dikiş atarken batını bir nurla parlar, etrafına feyz-ü ziya saçardı. Çünkü o el emeğiyle kalbini tevhid etmişti. Onun felsefe-i hayatı şuydu: Evim, kalbimin mihrabı, ellerimin duasıdır. Bu söz, bütün bir Osmanlı kadınının hürmet, sadakat ve ulviyetle ördüğü hayatın en büyük destanı ezelisiydi. Nitekim dönemin nakkaşları da bu ruhu, sanat-ı hane adını vererek tuvallerine nakşettiler.